Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden
Cuma, cuma.
Cuma. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Saat dokuza çeyrek var. Ee, Yağmur'la Toprağı okula götürüyorum. Götüreceğim. Daha götürmedim. Bugün e, spor festivalleri varmış. Saat dokuzdan on bire kadar. Bu sebepten ben de gideceğim arkadaşlar. Hem destek olmak için hem de orada bulunmak için dedim ben de geleyim, sıkıntı yok. Zaten yakın söylemiştik. Böyle arkadaşlar, sizlerde ne var ne yok. İnşallah iyisinizdir. Hepiniz yeni gelen e, arkadaşlara tekrar hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz, hoşluk getirdiniz.
Ya bir şey var. Aşağıdan bak ağzına mı?
Gerçekten e, uzun zamandan beri uyku bir sıkıntım vardı. Oluyor bu arada sırada. Herkes de oluyordur. E, ilk defa uzun zamandan beri e, bugün e, uzun kesintisiz uyudum.
İlk defa.
Evet, ilk defa kesintisiz uyudum. Helal olsun. Evet, helal olsun. Yani o yüzden böyle kendimi daha e, uykumu almış, rahat, iyi hissediyorum. Yani ne kadar iki üç saat, dört saat uykuyla insan ister istemez sersem oluyor. Bugün uykumu almış, fit hissediyorum kendimi. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Bugün neler yapacak bizimkiler. Niye ofluyorsun Toprak?
Nix.
Ha?
Nix.
Niye?
Sporda zor olacak.
Ay zor olmasa olur mu? Niye spor olacak ki spor? Spor.
Saat kaç olmuş?
Spor kolay.
Oo, ben noch zehn Minuten.
Sen sadece pes etme. E, dün akşam şey araştırdım ben. E, judo. Evet, judoya yazdırayım mı ikinizi de?
Ya.
Ya? Bize şey yakın e, eve.
Niçin?
Arabayla beş dakika, yürüye yürüye de e, yirmi dakika, zwanzig Minuten.
Ya. Alıştığımızda kendimiz gideriz artık.
Evet, skotalarla gidebilirsiniz. yirmi dakika çok yakın şey yani. Hem de judo iyi olur diye düşündüm.
Ich mach das mal schnell für dich.
Öbür spor ayakkabın nerede Toprak?
Anne kasada ya. Ben şimdi açacağım ki spor ayakkabımı sporda giyeceğim.
Ha.
Çünkü şimdi giyersem spor ayakkabım komple kirli olur. Zaten ilk kilo ama daha şimdi yırtılmış demiştim.
İnşallah park mark dolu değildir.
Yok. Yok.
Belli olmaz.
Bak.
Harbiden bomboş. Neden ki bu kadar boş?
Belki e, onlar daha oraya park etmiştir anne. Buraya değil belki. Bazıları buraya park ediyor.
Yani belli olmaz bu. Velilerden de gelmeyen de olabilir değil mi?
Öyle. Ama glaub mir, du wirst nicht die Einzige sein.
Hmm.
Daha bir sürü beşinci, sekiz, altıncı, sekize kadar sınıflar gelecek hepsi.
Aşamada gitti.
Hadi.
Hadi.
Ben ee, burada bekliyor olacağım.
Ben evet, ben size şey derim.
Nereye gideceksiniz bana şey yaparsınız.
Tamam. Aşağı. Aşağı.
Şu bu tarafta mı olacak?
Evet. Evet.
Gözbaşı. Tamam ben o, o tarafa gelirim, tamam. Toprak şeyin nerede? Cep telefonun. Cep telefonunu götürme oğlum. Oğlum elinde şey spor yapacaksınız.
Ben sana o zaman çantanı.
Tamam ben çantama koyayım. Yani böyle arkadaşlar. Ne yaparsanız yapalım. Bu çocuklar. Aa bak hala öpücük atıyor. Ne bak oğlum düşeceksin. Hele erkek çocukları biraz daha böyle şey oluyor, hani anneci oluyorlar. Yani ağırlık anneci oluyorlar. Kızlar da babacı. Bizde de öyle yani. Ben hiç babacı değildim, ben anneciydim. Babacı olmadım yani. Böyle arkadaşlar. Hava ne kötü ne iyi. Normal. Değişik bir şeylik yok. Biraz esiyor, biraz serinlik var. Aslında bugün yirmi üç derece gösteriyor. Ama ee, serinlik var. Yani bayağı bir esiyor. Ee, Toprak dün e, şey diyor bana. Ben geleceğimi söyledim bugün. Ben e, ikisini de gerçekten ilkokulda e, böyle spor şenlikleri olsun, işte e, bu giz gezmeler veya günlük bir yerlere gittikleri zaman, işte Türkiye'de isimleri tam olarak ne bilmiyorum da öyle şeyler olduğunda ben çalıştığım için ne yazık ki ikisinin de hiçbir şeyinde bulunamadım. Çok üzülüyorlardı. Hani tiyatroları oluyor, tiyatroya gidiyorlardı. Ne bileyim sinema veya bir e, hayvanat bahçesine veya bir eğlence, bir hani muhakkak ya da bir spor şenliği, bir şeyler ya da dansları olurdu ya da şarkı şeyleri olurdu. Hiç gidemedim. Hep sitem ederler ama çalıştığım için gidemedim arkadaşlar. Yani sabah baş onları okula bırakıyordum. Oradan direkt iş yerime gidiyordum. Onlar okuldan çıkasıya kadar çalışıyordum.
Şimdi de e, Toprak hani böyle böyle yarın hani bana gel falan demedi. Çocuklar hani artık o psikolojik şey diye düşünüyorum. Dedi anne e, yarın böyle böyle spor festivalimiz var dedi. Hani saat dedi şu saatten göster. Tamam oğlum ben sizi bırakırım beraber gelirim. Ben de dedim şey yaparım. Nasıl dedi dedim. Böyle böyle gelirim neden gelmeyeyim? Ondan sonra anne ben dedi gerçekten hep şey düşündüm. Senin canın istemediği için hani biz ilkokuldayken gelmiyorsun diye düşündüm dedi. Ama öyle değilmiş. Dedim, oğlum saçmalama öyle şey mi olur dedim. Canım istemek istemek ne demek dedim. Hani kreşteyken çalışmıyordum. O zaman her yere gidiyordum. O zaman da akları ermiyor. Ama ilkokulda ne yazık ki onun yani ikisine yalnız bırakmak zorunda kaldım. Sağ olsun arkadaşlarım vardı yani tabii ki. Ama insanın tabii kendi annesi olması başka bir şey. Olmadı, nasip olmadı. Çok üzülüyorlardı. Şimdi dedim ben e, gelirim, sıkıntı yok, problem değil. Evdeyim, çalışmıyorum. Evde olduğum için hani şey yaparım. Ama şimdi e, işte izinden sonra tekrar iş hayatına başladığımda yine aynı sıkıntılar olacak. Ama diyorum keyfi şeyler değil bunlar. Mecbur. Mecbur olduğumda. Ama gel çocuğu anlat şimdi. Bakalım bugün nasıl geçecek. Biraz destekliyim. Hem morali bozuk olduğu için de hani orada bulunmam etmem şeyde ona bence şey olur yani iyi gelir gibime geliyor. Bakalım arkadaşlar ben şöyle bir çıkayım. Alanları burası. Şöyle okulda böyle arkadaşlar, okul daha aşağı doğru devam ediyor. Burası da çok güzel yapmışlar burayı da. Burası da hemen okulun e, aşağısı. Şöyle park gibi yer, yeşillik içinde, zaten ormanın içinde okul. Burada çocuklar oturup ekmeğini falan yiyorlar. Şey yapıyorlar. Değişik. Değişik güzel bir. Bu okul bana çok yakın olduğu için ben bu okula yazdırdım. Normalde Yağmur'un puanlamasına yani karnesine göre daha yüksek bir okulda gitmesi gerekiyordu. O sebepten çok problem yaşadık ama işte ben yani dedim ben seni taksi gibi oradan buraya her zaman şoförlüğünü yapamam. E, ortam de, zaman da çok kötü arkadaşlar, biliyorsunuz hani her yerde öyle. Türkiye'de de burada da zaman kötü. Bu sebepten e, dedim hani gidip gelebileceğiniz, benim gözüm arkada kalmayacak. Okuyan her okulda okul. Ha, burası kötü bir okul değil, burası da iyi bir okul ama tabii ki e, şimdi insanın diploması kötü ol, iyi olduğu zaman yani karnesi, diploması, son diploması iyi olup da iyi okulu hak edip de hani normal okula gelmek tabii bir çocuk için biraz şey yapıyor ama hani öğretmenleri falan konuşarak ederek biraz şey yaparak ikna ettik Yağmur'u. Böyle arkadaşlar çok güzel. Şöyle aşağıda da top sahası var.
Şöyle çocuklar orada top oynayabiliyor. Şurada e, masa tenisi galiba Türkçe. Masa tenisi oynayabiliyor. Öyle değişik güzel bir okul. Da buraların yani otları motları temizlenmesi lazım. Çocukların oturduğu yerler. Buralar normalde oturabiliyorlar da. Ama her yerde ısırgan otu, ot var. Yani şu, şurada nerede oturacak da bir şeyler yiyecek. Çünkü Yağmur'a Toprak bana anlattı, böyle yuvarlak bir yer var. Biz orada oturuyoruz, yemeğimizi falan yiyoruz dedi. Muhakkak burası. Ama burada nereye oturup da yemek yiyeceksin? Daha orman içine e, bir oturma yeri daha varmış. Tam orman içi dediler. Bilmiyorum, bakalım artık. Bari şimdi birkaç tane veliler de gelmeye başladı. Şöyle. Arkadaşlar normalde bugün sarma saracaktım. Bunu akşama saracağım artık. Ee, bahçeye gitmiştim. Bahçeden marul almıştım. Ve e, sonra baktım komşumun arka, yani komşum Kütahyalı, o geçen nişanı olanların e, arka tarafta kapısı açıktı. Bahçe teras kapısı. Dedim ki şuradan iki tane marul ona koparayım dedim. Verdim. O sağ olsun abla da beni lafa tuttu. Lafa tutunca ister istemez durum bu arkadaşlar. İçim attım çöpe mecbur e, şey yapmış. Dibe tutmuş. Çocuklar da fark etmemiş. Bunu atmak zorunda kaldım. Böyle atınca da yapacak bir şey yok. Tekrar yeniden kıyma çıkardım. Ee, artık bunu dedim akşama şey yaparım, yarın için sararım dedim. Ve yemek olarak da <laughs> böyle olmak zorunda kaldı. Acil artık hemen karpuz kestim, kısır yaptım. Birkaç şeyler koydum işte. Yani e, bunlar ağırlık zaten Egeliler bilir. Egelilerde böyle e, acil durumlar vardır. Böyle bir hazırlık olmak zorunda kaldı arkadaşlar. Biz bugün e, spora gittik. Değil mi Toprak?
Evet.
Spora gittik bugün.
Gittik.
Sporlarını yaptılar. Şenliğini, spor şenliğini.
Evet, orada like attık. Güzel bir like atıyoruz.
Ee, <laughs> ve e, gerçekten de bugün e, sınıfta sadece ailelerden, hani veli oluyor değil mi Zeynep?
Unutmuyoruz.
Eşim de geldi burada. Veli olarak tek ben vardım. E, topu toplam bunların zaten e, bölümü beşinci sınıfı, on tane beşinci sınıf var değil mi?
on tane var.
Herhalde bilmiyorum.
on tane. Topu toplam hepsini toplasak beş veli vardı yani, düşünün. Ee, yapacak bir şey yok. Diyecek de bir şey yok. Bize müsaade arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Göz hakkınızı helal edin. Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Şöyle güzelce sarmamı sardım. Ee, iç attı. Onu da kırmızı biberin içine doldurdum arkadaşlar. Böyle sarmayı bitti. Bunu şimdi buzdolabına kaldıracağım. Bunu büyük ihtimal yarın pişireceğim. Saat zaten bayağı geç oldu arkadaşlar. Anca vakit bulabildim. Başka türlü e, hani çocuk çoluk evde olunca, eşim gelince şunu yap, bunu yap, şudur budur, hadi oturalım bir dizi bakalım falan deyince vakit çabucak geçiverdi. Arkadaşlar bugününü böyle bitirdik sayılır. Ee, Yağmur'la biz sonra alışverişe gittik. Canımız sıkıldı dedik, gelin şöyle hani beraber ikimiz gezelim dedik. Toprak gelmedi, evde kaldı. Ee, Aldi'ye gittik. Oradan da e, baktık bayağı şeyler var. E, bizim Deniz'e göre eşyalar gelmiş. Onu da hatta kız kardeşime sordum, dedim böyle böyle bir sürü şeyler var, alalım mı falan diye. Gerçekten arkadaşlar o kadar abartmışız ki hani şunu alalım, şunu da alalım, bunu alalım derken bayağı şeyler almışız. Onları göstermek istiyorum. Hemen şöyle üstten göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok detaylı göstermeyeceğim. Hepsi çocuk eşyası, hepsi Deniz'in. Tam bir yelen, hani yelen mi derler, yelen mi derler, neyse artık tam bir e, şey çamaşır. Ceketiymiş, e, badisiymiş, işte e, yağ şey için, Defne için şu çoraplardan hani e, kaymasın diye laminatın üstünde bu çoraplar çok iyi oluyor. E, bizim Defne hatta e, galiba halasının evinde olması lazım. Yerler fanyas, ayağın da çorabın da kayıyor. E, ağzı ya masaya ya bir yere geliyor. Dişi yani e, bir diş hatta kötü oldu ama tabii ki ilk diş olduğu için çok da sıkıntı değil. E, bu konuda çok hassasız, yani elimizden geldiği kadar dikkat ediyoruz. Arkadaşlar bir e, bilen tam alışveriş, işte pijamaymış, şuymuş, buymuş, ne denk geldiyse aldım artık. Hmm, bayağı fazla, çok fazla almışım. Ee, birkaç eşya tabii ki kendimize de aldık. Yani sadece Deniz'e değil, bizim de birkaç şeyimiz vardı. İşte tişört mişört arkadaşlar. Ee, aslında yüz otuz iki euro yetmiş beş yazıyor ama hmm, bir de boş şişe verdik. Geri boş şişe verdiğimiz için normalde aslında ne kadarlık boş şişe vermişiz? on bir euro yetmiş beş sent boş şişe vermişiz. Yani yüz kırk beş euro falan tutmuş aslında arkadaşlar. Diyorum bayağı şey yaptık. Yarın eşim oraya uğrayacak, giderken de bunları kız kardeşime götürecek. Artık yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar iyi akşamlar. Kapanışı inşallah hayırlısını yaparım. Küçük bir hafif şöyle bir sohbet yapıp arkadaşlar kapanışı yapmak istiyorum. E, hafta içini bitirdik mi arkadaşlar? Bitirdik. Hafta sonuna giriş yapıyoruz mu? Allah nasip ederse inşallah hayırlısına girişimizi yapıyoruz. E, umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bugün günümüzü bitirdik sayılır dediğim gibi. Ee, yine koşturmacı arkadaşlar. İşte sabah spordu, şudu, bu da yağmurlu alışverişe gittim. Onu da bir dillendirmiştim. Sonra işte yemeği <laughs> yaktım. Bugün böyle bir olaylar, şeyler oldu. Ee, bugün gerçekten e, şunu şuradan çok kısa, belki yine çok dilim düşecek ama kusura bakmayın arkadaşlar. Şuradan kısa bir şey söylemek istiyorum. Bugün e, spora e, gittim. Söylemiştim, spor şenliği festival artık neyse ismi o vardı. Ve gerçekten e, sınıfta bir tek veli, yani aile, anne baba, hiç kimse yoktu. Tek ben vardım. Çok üzüldüm. O çocukların adına üzüldüm. Bunu da buradan dillendirmek istiyorum. Ee, hani tamam, çalışan annelere babalara kesinlikle bir şey demiyorum ama orada neredeyse otuz tane çocuk var ve otuz tane çocuğun hepsinin annesi babası çalışıyor olamaz. Bir şey demeyeceğim. Ve e, yani orada baktığınız zaman bütün olarak yani kendi bölümlerinde on tane sınıf var. on tane beşinci sınıf var aşağı yukarıya. Aşağı yukarıya on diye bizim öyleydi. Onların da ondur diye düşünüyorum. Yani otuz çocuk yapsa üç yüz çocuk yapıyor. üç yüz çocuğun topu toplam kaç veliydi diye sorarsanız beş. Tam beşti arkadaşlar. beşti gerçekten. Ee, zaten bir tane bayan vardı. Türktü galiba. Ee, onlar da başka sınıftan ama beşinci sınıf. Ee, ve bir de e, üç tane Alman vardı. üç tane Alman vardı. Bir tane Alman bayan, bir tane de Alman karı koca vardı. Bu kadar arkadaşlar. Ee, burada çok üzüldüm gerçekten. Ee, tabii ki tribünde oturdum. Ben tribünden baktım ve e, Toprağın orada yalnız olduğunu evet annesi olarak ben de hissettim. Ama çok da çocukları görünce, <laughs> onların orada hareketlerini görünce çok da şey yapmadım dedim. Arkadaşlık e, bunlarla olmasa da çok büyük bir sıkıntı değil. Sıkıntı olan şu. Şimdi beşer beşer koşuyorlar arkadaşlar. Yani sınıflarında otuz çocuk var. beş, beş, beş koşuyorlar. Koşuları var önce. Ee, ve he, tabii ki bu beş çocuktan bir tanesi muhakkak arkada kalıyor. E, Toprak da grubunda beş kişiler ve Toprak da arkada kaldı. Bunun için çocuklar orada ha hi ho güldüler. Tamam, iyi, hoş güldünüz. Ee, Şey yapmadım ama öğretmenle konuştum bu durumu. Ee, öğretmenle de derler ya, bir dokundum, <laughs> bir ah işittim. Yazık, o da çok dertliymiş. Ee, hani şu, öğretmen de şunu söylüyor, çok haklı ama gerçekten o da çok hak verdim. Ee, öğretmen de bana hak verdi konuştuğumuzda hani konuyla alakalı. Şimdi çok da detaya girmek istemiyorum arkadaşlar. Ee, hani şey diyor öğretmen, hani eğitim diyor evde başlıyor diyor. Ama aileler diyor hani çoğunlukla diyor çocuğunu diyor okula bırakıyor diyor, ne hali varsa görsün. Eğitim, eğitim her şey bizden bekleniyor. Ya diyor ben diyor anası mıyım babası mıyım diyor. Ben diyor öğretmenim diyor. Tamam diyor benim de diyor burada eğitim ama ben diyor disiplin her şeyi burada veremem. Hani bazı şeyler tabii ki küçük yaşta başlıyor. Adam haklı. Neyse böyle biz konuştuk, muhabbet, sohbet falan işte. Ee, dedim öğretmenine de hani arkadaşlık öyle bir şey bir isteğim yok. Yani gördüklerimden sonra zaten hiç isteğim yok. Olmasa da iyi. Ee, <laughs> benim dedim uslu çocuğum, <laughs> sakin çocuğum yani böyle kalsın ben memnunum dedim. Ama şunu dillendirmek istiyorum arkadaşlar. Ben e, ne olursa olsun çocuklarınızın hani ufak şeylerinde okulda problem yaşadığında ailesi olarak arkasında durun. Eğer e, şaka olarak yok şaka olarak bir çocuk tokat attı, şaka olarak e, ne bileyim kaktırdı, şaka olarak sandalyesini çekti, şudur budur böyle bir şeyler olduğunda çocuğunuz bir kaza geçirdi veya ağladığında anne baba olarak çocuğunuzun arkasında durun. Gidin. İyi gününde de gitmeye çalışın, kötü gününde de gidin. Çünkü e, bu zamandaki çocuklar o kadar, yani o kadar çok acımasızlar arkadaşlar. Çok çok acımasızlar. Eğer bir şaka yapılıyorsa o şakanın anne, bu çocuğun annesi babası gelip de bunu sorgulamıyorsa o çocuk o şakayı iki kat daha fazla yapıyor. Ben e, oğlumda yaşadım. Bir yılın içinde kaç defa gittim artık ben sayısını bilmiyorum ama hiçbir zaman bana öğretmenler öf neden geliyorsun sen de kaç defa, tam tersine yani her zaman sizi gerçekten çok takdir ediyoruz. Doğru yapıyorsunuz. Hep doğru yapıyorsunuz. Ben e, oğlumdan birkaç kaç birkaç sınıf yüksekte çocuk e, dövmüş. Bayağı ama yani ayağı e, altına alıp neredeyse tartaklamış deyip ben polise kadar gittim arkadaşlar. Bu konularda çok e, şeyimdir. Hani kendi sınıf yaşlarında tamam onu öğretmenlerle, ailelerle halledebilir ama bir kendinden yaşça büyük bir çocuk daha on bir yaşında ortaokula yeni başlamış bir çocuğu tartaklıyorsa benim için o çocuktur yani. <laughs> O yüzden kusura bakmayın. Bu sebepten e, Bunu demek istiyorum. Bazen e, hani öğretmen de diyor böyle oluyor şu. Veya çocuklardan da diyorum. Anne şu oldu bu oldu. İşte şunu kaktırdı, ağzı kanadı, yere düştü. Şu, e, anne baba kimse hayır gelmedi. Hayır arkadaşlar yapmayın. Yapmayın. Ya ben bir gün gerçekten gittiğimde çocukların böyle bir bakışı vardı. Herhalde şey demişlerdir. Ah yine geldi. Acaba niye geldi falan böyle düşünebilirler. Hiç de umurumda değil. Ben çocukların bir gün e, okulu için destek olmak için, yani spor için destek olmak için geldim. E, ama beni biliyorlar. Yani sınıftaki çocuklar beni biliyor. Ben e, ne olursa olsun hiç şakam yoktur. Giderim, sorarım. Neden böyle sorgularım. E, müdürü de müdüre de giderim, müdür yardımcısına giderim. Gerekirse her yere giderim. Yani, yani böyle. Ol, böyle olması gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten bazı anne baba bırakıyorlar hani çocuklarını okula. Tamam bitti, bizden, bizden bitti. O sekiz saat okulda ne yaşıyorsa yaşasın. Öyle olmaz. Öyle yapmayın. Yani çocuğunuzun arkasına durun. Geldiği zaman veya bir şey anlatıyor size, bir sıkıntısı varsa, bir problem yaşıyorsa bir çocukla ciddiye alın arkadaşlar. Of sen de sen de ama böyle yapmışsınız. Hayır öyle demeyin. Öyle demeyin. Çocuklarınızı dinleyin. Ee, anlamaya çalışın. Sonra öğretmenlerine konuşun. O çocukla konuşulsun. Yani bir çözüm bulunsun. İlla hani bu kötülüğüne değil. Ama eğer bir çocuğun, bakın ben çocuğun arkasında durmama rağmen, o kadar okullara gitmeme rağmen, hani neden böyle yapılıyor, neden ediliyor dememe rağmen benim çocuğum dışlanıyor. Eğer ben hiç şöyle görmemezlikten gelsem, aa ne yaparsa yapıyor desem daha kötü şeyler olacağını düşünüyorum. Yaparlar. Diyorum ya şimdiki çocuklar çok acımasız. Eee, yapacak bir şey yok. Tabii ki orada üzüldüm hani çocuğumun durumuna ama e, bir öğretmenle de konuştum. Bu dedim bir, bir dönem galiba şöyle bir e, yedinci sekizinci sınıf sonra değişir diye düşünüyorum. İnşallah değişir. E, çünkü ben de hani okullarda öyle gördüm. Bizim de sınıfımızda çocuklar hani erkek çocuklar böyle beşinci altıncı sınıflarda falan birbirine giriyorlardı, ediyorlar. Masa sandalye havalarda uçuşuyordu. Ama sonra belirli yaştan sonra artık herkes oturuşunca, belirli yaşa geldikten sonra e, yaramazlık yapacağı bir çocuk değil de anlaşabileceği, sakin, onun onu anlayabilecek bir arkadaş arayışı içinde olduklarını şahit oldum. Hani e, Toprak de sınıfında öyle olacağını düşünüyorum. Umarım öyle olur. İnşallah öyle olur. Böyle arkadaşlar bunu da biraz dillendirmek istedim. Kusuruma bakmayın. Yine benim çenem düştü ama e, yani bildiğim şeyleri aktar, hani aktarma taraftarıyım. Hani bilgi olur. Belki bu sık benim gibi böyle bu sıkıntı yaşayan aileler olabilir. Böyle arkadaşlar kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.